Sevgili arkadaşlarım selamlar, sevgiler, saygılar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün türevin geldik 3. dersine. Tabii soru çözümlerinin, fasikül çözümlerinin 3. dersindeyiz. Acaba ben türev konu anlatımıyla alakalı kaç video çektim? Vallahi ben bile bilmiyorum. Şimdi bileşke fonksiyonu türevindeyiz bugün. Bir önceki videomuzda çarpımın, bölümün ve fx üzeri n'li fonksiyonların türevlerini yaptık. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi bileşke fonksiyon türevlerini yapalım bakalım arkadaşlarım. Bileşke fonksiyon türevleri biraz bize nasıl diyelim değişik gelebilir. Şimdi iki yol var yine. Ya fonksiyonun bileşkesini alırsın, türevini alırsın. Tabi bu her zaman mümkün olmayabilir. Ya da arkadaşlarım bileşke fonksiyon türevini şöyle yapacaksın. Aslında bunu yapıyoruz. Şimdi bileşke ne demek? Bileşke şu demek. F bileşke gx, bunu fonksiyonlarda şu gösterimde de yapıyorduk. F'nin içinde gx var. Aslında bunu yapıyorduk biliyor musunuz? Nasıl yapıyorduk biliyor musunuz? Biz şöyle yapıyorduk aslında. Fx'in türevi buralara bıdı bıdı bir şeyler yazıyordu ya. Türevini alacaktık. F üssü x yazıyorduk. Aslında çarpı bu içinin türevi 1 yazmam lazımdı. Ama yazmıyordum ne hikmetse. İşte burada yazacağız. Orada yazmamın sebebi burası bir etkisiz oldu. Şimdi etki etmiyor bizi. Ama burada bileşkede burasındaki fonksiyon ha böyle bir değişik fonksiyonsa o zaman işler karışır. Şimdi sen bunun türevini alacaksan normal f üssü gx'in türevini alacaksın. Aynı yukarıda olduğu gibi çarpı g üssü x'i, yani şuradakinin türevini ekleyeceksin, olay bitecek. Bileşke fonksiyonun türevi bu aslında. Yani buradaki olay aslında senin bildiğin iş ama bilip de yapmadığın iş. Gel bakalım. Hemen bileşke fonksiyon ilk sorusuyla dediğim gibi fonksiyonu şeye de alabilirsin. Ne onun ismi? Bileşkesini alıp türevini de alabilirsin ama bu her zaman çok da mümkün olmuyor. Şimdi biz f bileşke g x'i bulalım ilk önce. Şimdi f bileşke g x değil mi? Bunun türevini alacağım. Şimdi şöyle yazıyordum. F'nin içinde gx yazıyorum ki böyle şey olsun diye. Güzel olsun diye. Bunun türevini alacağım. Nasıl alacağım? F üssü gx değil mi? Çarpı g üssü x. G üssü x. Şimdi o zaman nasıl yapacağız? Biz ilk önce f üssü x'i bulalım. Şimdi f üssü x'in içine gx atacakmışım ya. Ortalık biraz karışacak belli ki. F üssü x arkadaşlarım iki tane x kare artı 1 çarpı ne yapacağım? Bir azalttım. İçinin türevi 2x. Değil mi? Şimdi ben f üssünde buraya gx yazacaksam eğer bunu yazmam lazım. Ama sayılı yapacaksan da ne yapabilirsin sen buna? Direkt sayı da verebilirsin. Yani şuralara direkt sayı da verebilirsin arkadaşım. G üssü şöyle 0, 0 diyebilirsin. X'li bir şey bulmayacağız ya. O zaman G0 kaç arkadaşım? G0 eksi 1. O zaman sen şuraya eksi 1 yapacaksan f üssü eksi 1'e ihtiyacın var. Ve G üssü 0'a ihtiyacın var. Fx belli ise f üssü eksi 1 zaten bizim için bebek oyuncağı.
Eksi 1 yazdım 2 çarpı eksi 1 yazdım 2. Eksi 1 yazdım eksi 2. Ne oldu? Eksi 8 oldu. Burası eksi 8 oldu. G üssü 0. G üssü x'i bulalım. Nerelerde? Şuralarda bir yerlerde bulalım. Doğrusal fonksiyon olduğu için direkt şuradaki x'in katsayısı olan 2'dir. Çünkü türev aldığım zaman da 2 olacak. Çarpı 0 yazdığım zaman yine 2 olacağı için 2 yazdım. Eksi 16 ile bunu bitirdim. Dediğim gibi yani normal fonksiyonun neyini alıyoruz biz? Bileşkesini alıyoruz. Sonra da türevini alıyoruz. Tabii bu tarz sorularda biraz dikkatli olmak lazım. Öğrenciler her zaman şunu unutuyorlar. Unutmayın arkadaşlarım. Bak şurası bizim için önemli. Tarihi öneme sahip burası. Şimdi burayı unuttuğun zaman zaten soru direkt yanlış çıkıyor. Şimdi f üssü 3x eksi 4 diye bıraktığın zaman gidiyor. Çarpı diyeceksin. İçinin türevi arkadaşlarım 3. Aslında bu bileşke fonksiyonudur. Yani f fonksiyonu içine 3x eksi 4 60. Eşittir. Burası artık bizim için standart. Yani bu videodan birinci videoda falan yok. İkinci videoda anlattık bunları. Direkt 3'ü başa atıyorsun. Sonra bir azaltıyorsun. Şöyle x kare artı x eksi 1 2 olarak. Değil mi? Yeter mi? Yetmez. Çarpı içinin türevini alıyorsun. Konuşmaktan unutuyordum ben de. Sonracığıma eksi 1. Hocam ben burayı nasıl eksi 1 yapacağım? Beni ilgilendirmez. Git nasıl yapıyorsan yap. Sen fonksiyon çalışmadın mı? Dersin ki 3x eksi 4'e kardeş sen nasıl eksi 1 oluyorsun dersin. 3x'e der ki o da sana söyler x yerine 1 yazarsan der olurum der. O zaman x yerine 1 yazdığım zaman burası eksi 1 oldu. 3 tane 1 yazdım. 1, 2, 1 çıktı. 1 oldu. Karesi 1 oldu. Çarpı 1 yazdım 3 oldu. Birer tane 3'ler gitsin arkadaşlarım. Demek ki f üssü eksi 1 3 oluyor imiş. İçindeki çarpımı unutsaydın eğer cevabı 9 bulacaktın ki içinin türevini unutsaydın cevabı 9 bulacaktın ki işler karışacaktı. Şimdi bileşkeyi böyle vermiş adam. İlla ki x'li vermek zorunda değil. Şimdi h üssü x. Nasıl yapacağız? G'nin türevinin içine fx atacakmışım çarpı bir de f'in türevini alacakmışım. Yani böyle yazarsan daha rahat görürsün. Bak şöyle yazarsan daha rahat görürsün. Bunun türevi çarpı içinin türevi. Şimdi 2 yazacaksa g üssü f2 yaz, korkma. F üssü 2. Şimdi bak o yukarıda verilmiştir zaten sana. F2 kaç? F2 4. O zaman sen buraya g üssü 4 yazacaksın. Çarpı f üssü 2 kaç? 2 ile kimi çarparsan 4 yapar? 2. O zaman g üssü 4 lazım. Bak eksi 3. O zaman eksi 3 ile 2'yi çarptım. Eksi 6 oldu. Olay bitti. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Şimdi ne yapacaksın diyor. Bunu bulacaksın diyor. Şimdi acaba şöyle mi yapalım? Fonksiyonu x'e mi çevirelim? Yoksa direkt bölümün türevi mi yapalım? Nasıl yapalım? Ne dersiniz siz? Bir yani normal fonksiyon bilgileriyle burayı fx'te yapabilirsin. Ama biraz seni yorabilir belki. Niye? Çünkü x gördüğüm yere Şurasının tersini yazacağım ya. Payda eşitle falan filan bir sürü bir şey yapabilirim ama şöyle yapmak daha bir mantıklı galiba. F üssü x eksi 2 bölü x artı 1 çarpı içinin türevi. İçinin türevi ne arkadaşlarım? Hemen onu da yazalım. Birincinin türevi 1 çarpı x artı 1 eksi ikincinin türevi 1 çarpı x eksi 2 bölü x artı 1'in karesi. Değil mi? Tabii ben bunu şuraya aşağı alayım da orada pek şey olmadı. Eşittir diyeceğim. Bunun türevi. Şimdi bunun türevi de 3'ün türevi 0. Şurada bulayım da yazarım. Çarpı x artı 1 eksi 3 çarpı alttakinin türevi 1 bölü arkadaşlarım x artı 1'in karesi. Tamam mı? Yani yukarısı da eksi 3 bölü x artı 1'in karesi oldu. İsterseniz şöyle bir oyun yapabilirsiniz. X artı 1'lerin kareleri gider diye düşünebilirsiniz. Ama adam diyor ki sen buraya nasıl 4 yapacaksın diyor. Vallahi bilmiyorum, akıldan öyle direkt söyleyemem ben. X eksi 2 bölü x artı 1 acaba nasıl 4 olacaksın? O zaman x eksi 2 eşittir 4x artı 4 diyelim. Bunu bu tarafa atalım. Eksi 6 eşittir 3x diyelim. X gördüğün yere eksi 2 yazarsan kabulümdür diyor. Yazalım, kaçırmayalım. X gördüğün yere eksi 2 yazarsam arkadaşlarım burası f üssü 4 olacakmış. Çarpı. Eksi 2 yazayım. Eksi 1 oldu. Eksi 2 yazayım. Eksi 4 oldu. Bununla çarptım. Artı 4 oldu. Eşittir arkadaşlarım. Eksi 3 oldu. Burası 3. Burası eksi 3 ise tabii ki burası da eksi 1'dir. Bunları da götürdüm. Onlar da aynı sayı gelecekti. Tamam mı? Anlatabiliyoruz değil mi? Geldik buna. Yani artık üst seviyeden, üst perdeden basıyorlar arkadaşlarım soruları. Şimdi f üssü 4 diyor. Sen bir normalde bunun bir türevini al bakalım bana diyor. Alalım arkadaşlarım. Farklı bir renk kullanayım mı size? Hangi renk kullanayım? Şöyle yeşil kullanayım mı ister misiniz? Şöyle içinin türevi. Unutmayacağım. 2x çarpı f üssü x kare. Eksi içinin türevi 2 çarpı 2x'in türevi 2'dir. F üssü 2x değil mi? Eşittir. 2'yi attım başa. X kare eksi 1 dedim çarpı bak azalttım. Bir de bunun türevi 2x artı x'in de türevi 1. Şimdi diyor ki adam bana x'ine öyle bir şey yaz ki diyor. F üssü 4'e ulaş diyor. Ben de yazayım. Şimdi burada eksi 2 de yazabilirim, artı 2 de yazabilirim ama eksi 2 yazarsam burada elde kalır. O yüzden 2 yazalım. 2 yazdım 4 çarpı f üssü 4 eksi 2 yazdım f üssü 4 eşittir 2 çarpı 2 yazsam 4 1 çıktı 3 çarpı 4 artı 1. Artık toparlayalım arkadaşlarım. Şöyle bunun yerine başka bir renk istiyorum ben. Şunu istiyorum. Toparlayalım. 4 tane burada, 2 tane burada, 2 tane f üssü 4 kaldı. Eşittir. Kaç bu? 12, 24, 25.
Ana 12,5 çıktı ya. Doğru mudur? Doğrudur herhalde değil mi? Yanlışsa da siz beni düzeltirsiniz arkadaşlar. 41. Devam. Bak sakin sakin yapıyorum. Hiç kendimi yormuyorum arkadaşlarım. Şimdi bu gösterim nedir biliyor musunuz? F içinde 1 eksi 3x'in arkadaşlarım karesi. Böyle gösterilir bu. 2'yi attım başa. Tamam mı? F üssü yok, 2'yi attım başa. Tövbe bismillah. 2'yi attım başa, bir azaltacağım şimdi. F 1 eksi 3x çarpı bir azalttım, içinin türevini alacağım. Yani bak şimdi bunun türevini alacağım. Şimdi bunun türevini nasıl alacağım? F üssü 1 eksi 3x yazacağım. Çarpı yetmez. Aha da bak içe doğru gidiyorum bak. Bunun da türevini alacağım. Dıştan böyle içe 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 gidiyorum arkadaşlar. Biraz uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Bunun türevi 2 çarpı g üssü 2x'tir zaten. Onu bilmeniz zaten şu an dövüyorlar değil mi? Buraya kadar geldiysen. Şimdi f üssü 1 diyor. Şimdi f üssü 1 için x'ine 0 yazmam lazım. Değil mi? Yazalım. 2 tane f1 çarpı f üssü 1 çarpı eksi 3 eşittir. 2 tane g üssü 0. Doğru mu? Doğru değil mi? Doğru, doğru. Doğru, doğru. Şimdi f üssü 1 ile g üssü 0 eşit ama sıfırdan farklı diyor. Yani bölme işlemi yapabilirsin diyor. F1 ile g üssü 0 birbirine eşit. Gitti o zaman. Yani o sıfırdan farklı demesinin sebebi de bunlar sıfır olmasın ki bölme işlemini rahat yap diye. Tamam mı? Buradaki ikiler de gitti. O zaman bizim f üssü 1'imiz arkadaşlarım eksi 1 bölü 3 ile bize göz kırptı. Doğru değil mi? Örnek 41 elde kalmasın sonra. Yazmayın sonra eksi 1 bölü 3 yaşa. Örnek 42'ye geldim bakalım ben. Şimdi seviyorum bu türevi. Vallahi seviyorum. Şimdi h üssü 0 diyor ki diyorsa o zaman bize h üssü x lazım. Güzel güzel bir türev alalım bakalım arkadaşlar. Nasıl alacağız merak ediyorum. Şimdi f üssü değil mi? X artı f2x yazdım çarpı içinin türevi. İçinin türevi de bunun türevi. X'in türevi 1 artı f2x'in türevi. Bu matruşka bebekler gibi türev içine türev çıkıyor. F üssü 2x çarpı yetmez 2. Bu 2 nereden geldi? O da içinin türevinden geldi. İşte o içinin türevleri içinizi yiyecek sizin. Ben size söyleyeyim şimdiden. 0 yazdım. H üssü 0 eşittir. 0 yazsam f üssü 0 artı f0. 0 yazıyorum ama bir şey yapmıyorum. Çarpı 1 artı 2 tane f üssü 0. Şimdi yazalım bakalım. Şimdi gençlik. F0 kaçmış? F0 1'miş. Şu h üssü 0 ile başlayalım. Şurası 1 ise f üssü 1'e ihtiyacım var. Çarpı f üssü 0 kaçmış? O da 1'miş. 2 bir de burada 3.
Değil mi? 3 tane f üssü 1 diyor. 3 tane f üssü 1'miş. O zaman bunun cevabı da 1 imiş. Yani bir hata yapmadığın zaman herhangi bir sıkıntı çıkmayacaktır. Değil mi? Değil mi? Değil mi? 43'teyim ben. Anam bileşkeler mileşkeler. Neler neler var. Bakalım. Şimdi G üssü bileşkenin türevini alıyorum. F4 arkadaşlarım çarpı F üssü 4. Bu böyle alınıyordu değil mi? G'nin içine fx yazarsan sen G üssü fx çarpı f üssü x yazıyordun. Adam burada 4 demişse ben buraya şuraya 4 yazacağım. Tabii bunun türevini özür dilerim, dur bir saniye. Bir saniye. Yanlış yapacaktım vallahi yanlış yapacaktım. Niye biliyorsunuz mu arkadaşlarım benim? Bak şundan dolayı. Adam G bileşke F'in türevinde almış. Yani şunu diyor. G'nin içine F üssü 4 at diyor. Vay uyanık vay. Bak şu değil bak ha. G bileşke F'in türevi değil arkadaşlarım. F'nin türeviymiş sadece bu. O zaman ben F'nin türevinde 4'ü bulacağım. Bulayım. F'nin türevini bulayım. İçinin türevinden 2'yi unutmayacağım. 2 tane F üssü 2x eşittir 3 tane x kare. Şimdi x gördüğüm yere 2 yazayım ki burası 4 olsun. O zaman 2 tane f üssü 4 eşittir. 3 tane 2 yazdım 4 oldu. 12 oldu. 2 tanesi 12 ise bir tanesi 6'dır. O zaman ben buraya 6 yazacağım. O zaman adam benden 6'yı soruyor. Vallahi tırmalayacaktık ha. 6'yı soruyorsa 7 yazayım o zaman. G6 eşittir 1 eksi 49'dan eksi 48 ile biz bu işi halletmiş oluruz. İyi fark ettim ha. Ufacık bir yerde bir farklılık olursa o bizim canımızı yakabilir. Şimdi f üssü eksi 1 hem bölümün var hem bileşkenin var bilmem ne bir sürü bir şey. Bakalım. Şimdi f üssü x bak sakin sakin yapıyorum bak. Birincinin türevi arkadaşlar. İçinin türevi var mı hocam? Var. Yani 2x çarpı g üssü x kare çarpı x. Aha da bu. Eksi x'in türevi 1 çarpı diğeri gx kare bölü x'in karesi. Bölüm türevini unutmadım değil mi? Eksi 1 yazıyorum. F üssü eksi 1 eşittir. Eksi 1 yazsam eksi 2 olacak. Eksi 1 yazsam g üssü 1 olacak. Eksi g1 olacak. Eksi 1'in karesinden 1 olacak. Burayı halledersem olay bitecek gibi. Şimdi şöyle yazalım. G üssü 1 3. Eksi 2 ile çarpsam eksi 6. G1 0 bölü 1. O zaman burası ne yapar? Eksi 6 yapar. Çıktı ya bu. Çok kolay çıktı ya. Örnek 44 eksi 6 mı? A 6'ymış. 6 nereden geldi arkadaşlar? G1 0'mış.
Şimdi 2x çarpı g üssü x kare çarpı. He bak burada da x var bak. Görüyorsunuz değil mi bak? Bunu burada da eksi 1 var bak. O yüzden eksi 1 şurası artı 6 oluyor. Artı 6 oluyor. Şu kadar eksi 6 vardıysa da yapacak bir şey yok artık. Şimdi f üssü eksi 2. Şimdi ne yapabilirsin burada? İstersen bölü x diyebilirsin. Bölümün türevini yaparsın. İstersen burada çarpımın türevini yaparsın. Tercih tamamen senin o güzel gönlüne, güzel kararına kalmış. Ben çarpım türevini yapacağım. Birincinin türevi 1 çarpı. İkincinin aynısı f2x artı. Birincinin aynısı çarpı, yavaş yavaş yapıyorum ki yanlış yapmayayım diye. İkincinin türevi. İçinin türevini aldım. Bir de f üssü 2x diyeceğim. Eşittir. Şimdi bu 2'yi at başa. X kare artı 5x eksi 1 bir azalttım. Bir de içinin türevi var arkadaşlarım. 2x artı 5. Tamam mı? Tamam değil mi? F üssü eksi 2. X görünümüne ne yazacağım ben? Eksi 1 yazacağım değil mi? Çünkü f üssü eksi 2'ye öyle ulaşacağım. Eksi 1 yazayım f eksi 2. Eksi 1 yazsam 2 tane f üssü eksi 2 eşittir. 2 tane eksi 1 yazıyorum. 1. 1 gitti. Eksi 1 eksi 5. Birinci kuvveti eksi 5 yaptı. Eksi 1 yazıyorum 3 yaptı. Değil mi? Evet. Şimdi mesele var. Mesele f eksi 2 nedir? O zaman x görünümü yerine eksi 1 yazarsam f eksi 2'yi bulabilirim yukarıda. Eksi 1 yazdım. F eksi 2 oldu. Eksi 1 yazdım. 1. Bir de götürdü. Eksi 5 karesi 25. Demek ki f eksi 2 arkadaşlarım eksi 25. Burası eksi 25. Sorduğum şeye a diyeyim ben. Eksi 2a eşittir arkadaşlarım. Eksi 30 mu yaptı burası? Oraya, buraya, şuraya, buraya. 2a eşittir 5 yaptı. A eşittir 5 bölü 2 yaptı. Şunu yazmayı üşendim sürekli. A yazdım. O da 5 bölü 2 ile bizi karşılamış oldu. Örnek 45'te zincir kuralı. Bekleyecek. Bekleyecek bir dahaki videoda. Bu video, bu ders de güzel oldu be. Ne dersin? Baya, bayağı iyi gitti yani. Beni de çok fazla böyle sıkıntıya uğratmadı. Bazen yanlış çözüyorum. Bazen eksik gedik şeyler oluyordu. Burada olmadı. Türevde böyle sakin sakin gidersen hiçbir sıkıntı çıkmaz. İyice türev alma kurallarını öğren. Sonra geometrik yorumunu işte bilmiyorum diğer yorumlarını öğren. Olayı bitir. Ama tane tane git. Anlaştık mı? Videoyu beğenmeyi unutma. Kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Yorum yapmayı da unutma. Bir hoş geldin, 5 gittin. Hocam ne yapıyorsun, ne ediyorsun, sen neler yapıyorsun? Bu kadar şeyi nasıl yetiştiriyorsun falan bir şeyler yaz arkadaşım. Ben de onları okuduğum zaman boş zamanlarımda ben de sana geri döneyim. Oradan bir iletişim olsun. Anlaştık mı? Hoşça kal arkadaşım. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. O sınav bir şekilde hallolunacak. İyi ki bu hocayı takip etmişim diyeceksin inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Kolay gelsin.